Edebilmemiz için yangının nasıl bir şekilde oluştuğunu bilmemiz gerekiyor ki müdahale ederken de onun için zorlanmamamız gerekiyor. Geçmesi sonucu meydana gelen yangın meydana geliyor. Şurada tabloda gördüğümüz gibi 3 tane temel faktör bir araya geldiği zaman şimdi mevcut şu an içinde bulunduğumuz ortamda %21 oranında oksijen vardır. Teşekkür ederim. %21 oranında oksijen vardır şu an mevcut ortamda. Zararlı kimyasallar ortaya çıkıyor. Yanmanın etkisiyle alev ve ısıya maruz kalıyoruz.
Ya temizliği hortum. Hortum temizliği.
Şeyde kullandım.
Yaklaş. Biraz daha.
Biraz daha yaklaş.
Yaklaş.
Evet.
Hocam bir şey.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.